Bana mı geldi bu? Tamam, okurum sonra. Abicim merhaba. Şimdi bir sıkıntı olmuş. Arabayı almaktan vazgeçmişsin. Bir çay içelim önce. Bize iki tane çay. İçelim, içelim, içelim. Kahve de olabilir. Çay mı kahve mi? Çay mı kahve mi? Ben de kahve alayım. İki tane kahve bize. Abicim şimdi anlat bakalım, dinliyorum. Niye vazgeçtin? Ne oldu ya? Çok sevmiştin arabayı. Boya var. Zaten söyledik onu. Kaputta da mı boya vardı Astra'da? Tamam, olabilir. Olabilir. Unutmuş çocuklar. Kaputta da boya var. Evet. Boyadan dolayı mı sıkıntı oldu? Sen nerede oturuyorsun? Ailenle mi yaşıyorsun? Her sene imkan olduğu zaman ne yapıyoruz? Evimizi boyatıyoruz. Salonumuzu boyatıyoruz. Koridoru boyatıyoruz. Bir dakika. Bir dakika ya. Onunla bu bir değil diyorsun da o ev yedi yüz bin lira. Bu araba altmış bin lira. Güzel boyalı boyalı gez diye boyatmışlar işte. Bak bize, ben de boyalı diye aldım. Ben boyasız araçsa boyalı alacak. Araba böyle şıkır şıkır parlayacak. Park sensörü var diye işaretlemişler. Yanlış işaretlemişler. Astra'yı çekin arkaya, park sensörü takın hemen. Şahin Usta'yı çağırın. Hemen taktırıyorum. Taktırıyorum park sensörü. Şimdi bak. Yani adım adım gidelim. Ya Tramer'e bu kadar takılma. Senin arabana binen şimdi var mı kız arkadaşın? Manita var mı? Manita var mı? Ha. Şimdi senin kız arkadaşın arabaya binince tramerine bakıyor mu arabanın? Ne yapacaksın tramerini ya? Satarken yine ben alacağım senden bu arabayı. Getireceksin. Feyyaz abi ben bu arabayı okutmak istiyorum diyeceksin, ben okuyacağım. Sen şimdi benden sana ne güzellikler. Camlara da bir siyah film yapın. Önler bir arkalar iki, nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Söyle şimdi hadi, gönlün kayıyor arabayı senin de şimdi hadi. Bana bak, benim o güldüğüm bir poz var ya. Güvenin timsali yazıyor hani böyle kollarım bağlı ha. O kokulardan yaptırmıştık, fotoğrafım olur. Onlardan nasıl? dört beş tane, sekiz on tane de torpido yatın. Ben sana şimdi yaptığımız hatalar dahilinde iki bin lira daha indirim yapıyorum kardeşim. Sen arabanı al git. on üç kişi aradı sabahtan beri, yemin ediyorum burada kıyapak döverler seni. Almak isteyen aşağıda Ramazan abiler var. Yani araba benim dedi, dedim abi falan filan falan filan gelmek üzere. Arabanı al gitsin. İç dış da yaptırdım. İçi dışı da güzel bak senin gibi. Sen içi dışı güzel adamsın. Sen şimdi arabanı al git. Ee, al git. Satacağın zaman bana geleceksin. Bir takım da jant kapağı veriyorum sana, bu konu kapansın. O hırsızların getirdiği jant kapakları vardı ya. Hırsız değil, lakabı hırsız, kendisi değil de. Onları hemen takın ona, takır takır çıkartın arabayı. on beş dakikaya çıkartın arabayı. Hadi bakalım, uzat elini, uzat elini uzat.